Bir, iki, üç, başla.
<laughs> Yavaşsın canım, yavaş.
Görürsün sen. Ne güzel kebap yapacaktık evde ya. Ha?
Üç haftadır varsa yoksa televizyon. Yeter yaptın, fena mı oldu?
Ben var ya ikiniz de geçerim.
Ee...
Yok ya.
Kapışalım mı hadi?
Dur be oğlum, yorulduk.
Efendim Rıza Baba. İyi sağ ol. Murat biraz tembel, paslanmış. Uğraşıyoruz forma sokmak için.
Ne diyor oğlum bu annen? Ha?
Doğru söylüyor baba.
Doğru söylüyor baba. Gel buraya.
Orası ne durumda Rıza Baba?
Gel bakayım.
Henüz hareket yok. Deniz hafif çalkantılı. Akşama lodos bekleniyormuş. Gece devriyesinde sahili boş bırakmayın, tamam mı?
Welcome, sir.
Thank you.
Let me help you.
Thank you.
Hi, boys.
Hi.
Hi.
Hello. Nice to meet you. Please.
Geldiler.
Başlarındaki kişi esas adamımız. Boris Kiryakov. Petersburglu iş adamı. Rus mafyasının yeni yıldızı. Afganistan pazarı adamın elinde.
Sadece bu değil. Paravan olarak turizm şirketlerini kullanıyor. Yanındaki kadın sevgilisi Nina. Diğeri Adem Selanik. Boris'in Türk ortağı. Mekanın da işletmecisi.
Akşama hazır mıyız Selim?
Hazırız amirim.
Akşamki davet çok önemli. Yemeğe katılacak olanlar Boris'in Türkiye bağlantıları. Somut delillere ihtiyaç var.
Görüntü kaydı, konuşmalar, Boris'in Afgan malını burada kimlere devredeceği.
Mahcup etmeyiz amirim.
Casus kamera. Al. yirmi beş metre çapında bir alanda ses ve görüntü kaydetmek için ideal. Yanında bulunsun.
Tamam.
Devam et, devam. Dikkat çekmeyelim. İleriden sahile yanaş.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Geldi mi herkes?
Geldi sayılır. Birazdan başlarız.
Hı hı.
Gel seni Boris'le tanıştırayım. Mister Boris.
Yes.
Selim. He's gonna help with distribution. Spent four years in Moscow.
Прекрасно. Тогда вы русский знаете?
Dayu Severadu.
Очень хорошо. Потом поговорим.
Gel Selim. Meriç. Arkadaşım Selim'le tanış. Yalnızlık çekmez değil mi?
Benimle mi? Mümkün değil.
Merhaba, nasıl gidiyor?
Ne içersin?
Rakı içerim.
Hı hı.
Gel buraya.
Прекрасно. Очень хорошо.
Garsonları dışarı çıkarın.
Tabii. Gel. Herkes dışarı.
Tabii efendim.
В Афганистане всегда беспорядок.
Bay Boris özetle diyor ki, Afganistan'da durum her zaman karışık. Düzelmesini beklemiyoruz. Bu karışıklığı düzeltmeye çalışmak zaten yanlış. Malı tedarik etmemiz için o kargaşaya ihtiyacımız var.
Но в вашей стране ситуация другая. Переведи.
Ama burada, sizin ülkenizde durum farklı. Burada hiçbir şekilde kargaşaya ve ihanete tahammülünüz yok. Çünkü parayı burada kazanacağız. Hep birlikte kazanacağız.
Перевозка в Istanbul наша.
İstanbul'a kadar nakliye bizde. İstanbul'daki depolama ve dağıtımda Selim'e güveniyoruz. Bol bol satış yapın.
Подумайте о своем здоровье, не употребляйте наркотики.
Ve sağlığınızı düşünün. Sakın uyuşturucu kullanmayın.
Nazdrovya.
На здоровье.
Nazdrovya.
Buyurun.
Al bakalım.
Sağ olun.
Eyvallah.
Şimdi çıktı. Karşılayın.
Kaydettim amirim. Evet, çok net. Bütün uyuşturucu kodamanları, isimleri, konuşmalar, depoyu bana teslim ediyorlar. Yerini ben de bilmiyorum. Son ana kadar gizli tutulacak. Öyle anlaşılıyor.
Çok iyi Selim. Merkeze dön hemen. Acil durum değerlendirmesi. Hadi.
Yoldayım amirim. En fazla on beş dakika. Anlaşıldı.
Burada da çevirme ilk defa görüyorum ha.
Ben Amerikan diye biliyorum. Hem Rus olursa içinde turşu olmuyor.
Yahu ne alakası var bununla? Dünyanın her yerinde Rus salatası denir ona. Bir tek biz Amerikan.
Hayır abi, yanlış biliyorsun.
Ya ne anlarsın sen be?
Ya ne tartışıyorsunuz siz?
Ya şey biz Rus salatası falan söyledik. Ee...
Amirim.
Ha. Yeni Taşkın. Hadi. Toplantı odasına geçiyoruz. Selim komiser de yolda. Hadi gidelim.
Hadi buyurun.
İyi mesailer arkadaşlar.
Size de.
Tamam mıyız?
Evet, toparlanın.
Hadi bin arabaya, bin arabaya.
Sipariş tamamdır abi. Emanet bende. Şu arabadan kurtulup sana getiriyorum.
Aferin sana. Dikkatli ol. İz bırakma, bekliyorum.
Ha? Хорошо.
Hadi be kardeşim. Açın şu yolu Hadi.
Hadi be birader.
Efendim. Allah kahretsin.
Ne düşünüyorsun?
Ne kadar şanslı oldun. Silahına davranamamış bile.
Şans işte. Herkese eşit gülmüyor.
Sonra merkeze iletirsin.
Baş üstüne komiserim.
Abi, civardan kamera aratıyoruz.
Başka bir şey var.
Hı?
Biz bu gece geçtik buradan.
Buradan geçtik. Trafik ekibi vardı burada. Çevirme yapıyordu.
Doğru. Yaklaşık kırk dakika önce.
Başın sağ olsun Taşkın.
Hepimizin amirim, hepimizin.
Selim'le en son ben konuştum. Bu işe beraber girdik. Ama soruşturma benim ekibimde. Umarım buna bir itirazın yoktur.
Yok amirim, yok.
Murat, bu gece toplayacağınız ne varsa toplayın. Sabah erkenden masaya yatırıyoruz. Bu işte bir terslik var ama.
Ailesine kim haber verecek?
Ailesine birini yollamamız lazım.
Murat, sen.
Ben veremem. İmkansız, veremem.
Olay yeri inceleme sabahlayacak baba. Laboratuvarda öyle. Herkes kendini işe verdi. Hızlı çalışacaklar.
Abi, neye bakıyorsun?
Görgü tanığı yok. Kimse bir şey görmemiş. Aracın konumuna dikkat ettin mi? Önü kesilmiş gibi duruyor mu sence?
Pek benzemiyor. Lastik izi falan da yok.
Ali!
Abi?
Trafik ekibini araştır. Trafik şubeye sor. Hangi ekip kaçta gelmiş, kaçta gitmiş? Bütün detaylar.
Tamamdır abi.